Bak nasıl sinirimi oynattın, at şunu elinden. Hadi bakayım onu da at elinden, füzülü füzülü bir işler. Vallahi yiyeceksin tokatı en sonunda, hadi bakayım.
Ya benim ne işim var baba burada Allah aşkına ya?
Hadi yürü yürü bak, yarın ben seni Silivri'ye motele götüreceğim, daha ne istiyorsun işte?
Aa, ben de geleceğim mi?
Bak tabii.
O zaman tamam.
Hiç öyle kılıç kalkan çevirmeler, neler bunlar?
Hay benim ne işim var burada?
Hadi.
Hadi hadi! Ne?
Hı.
Babacığım güle güle hayırlı yolculuklar.
Ulan beni ne öptün, seni götürüyoruz aptal.
Aa ne kafa bende ya.
<laughs> Güldürdün beni salak be. <laughs>
Hadi kız yürü, geç kaldık, geliyorum işte canım. Hadi. Ay,
Hüsniye! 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 Gel kız, gel! Nedir o hali senin kız?
Aman!
Gel!
Ne bağırıyorsun canım?
Ya ne demek, ne bağırıyorsun? Etrafa baksana, gel buraya!
Aa, serinliyorum işte!
Nedir o hali? Gel şunu giyin sırtına hadi!
Allah Allah!
Hadi giyin giyin, hadi!
Hadi, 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 hadi! Sen etrafına bak, sen de Allah'ını seversen!
Gel!
Al, ay.
Aa ne bu?
İyi işte, hadi giyiyoruz.
Hadi bakalım, hadi ben duruyorum önünde, hadi! Şu haline bak!
Kıskanç, kıskanç!
Hadi canım çekil!
<laughs>
Şet! Hadi şet! İndir, indir aşağı! Hadi yavaş, yavaş, açılma!
Hadi gel, gel!
Açılma, yavaş! Hadi!
Ay! Oh. Oy! Oh, aman aman aman! Oh!
Ya!
İşte orada. Çok affedersiniz, oturabilir miyiz?
Aa, tabii bu oturabilirsiniz.
Mersi.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Allah kahretsin! Şu herifle bir türlü konuya giremiyoruz.
Yanındaki kadınlar kim anne?
Onu bilmem ama biz elimizi çabuk tutmazsak hapı yutacağız, onu biliyorum.
Biz de Müjgan'la sandal kiralayıp şu karşıki kayalıklardan <laughs> denize gireceğiz. <laughs> Acaba bizimle gelebilir misiniz? Hı?
Hadi ne olur.
Gelebilirim.
Hadi öyleyse. Hadi. Hadi.
Nereye bakıyorsun ayol?
Hiç öyle canım.
Aa! Kim bu bizim Hüsnü'yle gidenler? He?
Ebru'yla Müjgan.
Nereden biliyorsun?
Yok canım, bildiğimden değil mesela diyorum. Ebru, Müjgan, Selma, Belma, Figen, Mügen olabilir. Çocuğun arkadaşı olmasın mı?
Şu hale bak! Bir de bana çıplak diyorsun! Kıskanç!